Arkadaşlar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bir daha yapayım çünkü çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu şey gün izliyorsunuz. Bugün ayın 30'u Aralık'ın. Siz bu videoyu büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yılbaşı günü YouTube'un ilk videosunu atacağım. Among Us oynayacağız bugün, yani 2021'in ilk Among Us videosu. Güzel bir like bekliyorum bu arada. Bandana aldım arkadaşlar. 1 2 3 tane falan. Kafamda bu takılı duracak bu videoluk. Belki çıkartırım. Haydi bakalım. Aramızdan Krimitiz. Bu arada bu videoda hep impostor olacak. Ve arkadaşlar bu video sadece impostor olacağım. Olduğum elleri koyacağım. Şu an gördüğünüz gibi imposter. Haydi bakalım Childs'a inelim. Görevimiz varmış. Şu bir. Hemen şu kafeteryanın ve storage'in kapısını kapatalım ki kimse gelemesin. Ben bir malım. Kabul ediyorum bunu. Ben sanki double kill atabilirim şu an. Emergency meeting yapıldı. Taşıp geliyoruz. Şu an beyazdan şüpheleniyoruz arkadaşlar. Bu 2021'in galiba ve efendim çalmazsa benden içeriği ilk videosu olacak arkadaşlar. Çalmazsa tabii. <laughs> Beyazı astık arkadaşlar. Şu anda. Elimi niye böyle yaptım? Was nokta was not in. Neyse. Bas elektriği bro. Şimdi kimse bir şey göremiyor zaten. Buradan bir kill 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 yapıştırırım. Lan kesmedi. On basmış, ben basmışım. O basmış. Arkadaşlar impostor arkadaşım gitti. Görüşürüz. Asmak zorunda kaldım. Şimdi kaç kişi kalmış? Anam bir videodaki gibi yine arkadaşlar. Ben bir sakin olacağım.
Ha, düzelmiş elektrik, tamam. Görev yapalım biraz. Görev kutusu artsın. Çıkacağım buradan. Art. Arttı arkadaşlar görev. Sabotaj veremiyorum. Gel buraya. Seni bir keseyim ben. Güzel insanları uzaklaştırıyor. Dead body. Hadi yellow. İşte bu kadar. Kazandık arkadaşlar eli. Arkadaşlar impostor olduğum için çok ele girip çıktığım için banlandım 5 dakika. 5 dakika biraz takıldım ve imposter. Kaç el sonra imposter oldum. Hemen biz bir çöpümüzü döktük arkadaşlar. Çöpümüzü döktükten sonra da bir sabotaj verelim hemen. Elektrikleri kapat bro. Double kill, double kill. İlk geleni keseceğim bu arada. Senin geleceğin yok. Kesmedim. Az daha kesiyordum bu arada. Az daha kesiyordum. Hadi bakalım. Mezbahı bir varsa. Upper engine, lower engine. Hadi be. Tek yakalayayım. Ben admin'de kesin biri var. Allah. İki kişi de burada mı gerçekten? Hem erkenci. Impostor arkadaşımı satmak zorundaydım. Çünkü arkadaşlar yani satmasaydım daha kötüsü olacaktı. Çivisi batıyor ya. Aa, acıdı biraz. Biraz acıdı. Batıyor da. Oha ya. Impostor arkadaş gitti benim. Kaç kişi kaldı? 3 1 2 2 2 double double atmam lazım beyler. Mahdidi çıktı. Bir dakika bro. Upper engine'e gidemesinler. Lower engine'e gidemesin. Security'ye de kimse gidemesin arkadaşlar. Sağ güvenliği.
Millet nerede? Temiz. İki el üst üste oldum arkadaşlar. İki el üst üste oldum bu arada. Oha. İki kişi gelsin, double kill atacağız. Kes. Keseceğim mi? Niye kesmedin? Ya. Kesmedim al gibi. Navigasyonda da ventlerim abi. İnşallah asılmam. Aa, eleği astılar. Neden yani? Orada bu video imposterlarla dolu. Yılbaşı özel. Hadi bakalım. Potenhat çıktı oyundan. Çıktığı gibi imposter şeyim. Birini keseceğim. Double kill. Ben hiç beklemeden kill alacağım arkadaşlar. Çat. Security'yi kapat. Sıkıntı yok. Imposter arkadaşım da gitmedi ve kazanıyoruz. Kazan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmeden önce size bir açıklamam var. Ya böyle üzücü bir açıklama değil yani. Yılbaşı ile ilgili. Arkadaşlar inşallah yeni yıl yani 2021 herkese hayırlı gelir. Hani inşallah herkes 2020'de mutlu olur, huzurlu olur. Ve inşallah korona biter arkadaşlar. Ben de size video atmaya çalışacağım. İkinci videomdaki gibi söylüyorum. Video atmaya çalışacağım arkadaşlar ama derslerime de ben çok iyi çalışıyorum. O yüzden videolar aksayabilir. Bu arada arkadaşlar yarı yıl tatiline yaklaşıyoruz biliyorsunuz. Bayağı video gelecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dakika, bir şey daha diyeceğim. İnşallah yeni yılda koronavirüs ve tüm belalar üstümüzden gider arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamı video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seven, bye bye.